Şimdi taramadaki üçüncü soruya bakalım. Ne demiş? K anahtarı açık, D ve M anahtarları kapalı. Hangi lambalar ışık verir diye soruyor. Şimdi lambanın ışık verebilmesi için o lamba üzerinden devre akımının geçmesi gerekiyor. Burada devreden akım bu şekilde çıktığında Y lambasının üstünden geçer, X lambasından geçemez çünkü K anahtarı açık. O yüzden X lambası kesinlikle yanmayacak. Devam ediyoruz bu kolda. Z lambasını da yakar bu akım. T lambasını da yakar bu akım. Çünkü M anahtarı da kapalı. Geri döner ve gelir. Mutlaka e, devredeki akımın kendi piline geri dönmesi gerekiyor. Bunu unutmamamız lazım. Bu durumda yanan lambalar Y, Z ve T lambalarıdır. Denizde. Bir sonraki soruya bakalım. Bir sonraki soru bir manyetizma sorusu. Ne demiş? Özdeş mıknatıslar kullanıyoruz. E, demir bilyeleri verdik. Mıknatıslar sabit, yatay düzlem sürtünmesiz. Tamam. Demir bilyeleri serbest bırakılınca hangileri hareketsiz kalır diye soruyor. Şimdi demir bilyeler burada mıknatıs değil ama demir oldukları için etkiyle mıknatıslanabiliyorlar. Hani şöyle oluyordu, hatırlayın çocuklar. Burada kuzey kutup var. Demir bilyenin kendine yakın olan tarafını güney kutup haline getiriyor. Uzak olan tarafını kuzey kutup haline getiriyor ki sağ taraftaki mıknatıs sayesinde de bu sağlanabilir. Şimdi bu durumda demir bilye ve mıknatıs arasında solda bir çekim kuvveti, sağda yine bir çekim kuvveti oluşuyor. O yüzden bu mıknatıs dengede kalabilir. Şimdi alttakine bakın. Alttaki de hemen hemen aynı durumda. Şimdi şunu birazcık daha büyük çizersek daha rahat göreceksiniz. S, N. Araya şöyle ben daha iri bir demir bilye koyayım. Buraya çiziyorum. S ve N. Burada, şimdi burada da S kutbu var, burada da S kutbu var. Kendisine yakın olan tarafı kuzey kutup haline getiriyor. O zaman güney kutup arada kalacak. Bu durumda aralarında oluşacak olan kuvvet yine çekme. Yine iki tarafta da çekme var. O yüzden bu da dengede kalır. Üçüncü şekle bakın. Şimdi buraya koyalım mıknatısımızı. Burada S kendine yakın olan tarafı <clears throat> kuzey kutup yapacak. Burada da S kendine yakın olan tarafı kuzey kutup yapacak. Böyle bir denge durumunun olması mümkün olmayacak. Niye? İşte S buradan kendine doğru çekecek. Bu buradan kendine doğru çekecek. Dengede kalamayacak. Şu arada bir hareket yönü olacak. O yüzden burada dengede kalanlar K ve M'dir.